Herkese iyi günler. Size demiştim. Saat 6-6.30 gibi ikinci maçımı söyleyeceğim. Bu maçı oynadım. Duisburg Bochum maçı. 1000 lira bastım. 340 lira veriyor. Dediğim gibi Dortmund'da birleştirmedim. Niye birleştirmedim? Çünkü ikisinden biri yatarsa en azından zararı daha az yaparız. Bu maça ben inanıyorum. 2.5 üst bitme ihtimali çok yüksek. Ama tabii karar sizin. Yani ben size Dortmund'da ikisini eklesem iyi olurdu ama Dortmund'a tek kupon yaptım. Buna da ayrı bir kupon. Çünkü bunlar her zaman aynı taktiği yapıyor. Bir maçı mutlaka patlatıyorlar yani. Ondan kaçışınız olmuyor. En azından birinden biri patlarsa zarar daha az olur. Bu düşüncedeyim. Hepinize bol şans diliyorum.